Bu ne böyle? Benim de var abi. Benim de var.
Çekeyim abi.
Benim de var abi kamera.
Bir dakika.
Bunu biraz kaldırsa da mavilikte biraz eğilip çeksen.
evet. Abi arkadan yukarı çıksın, mavilikten açtı.
Takılı mı kemeri? Güneş parlıyor değil mi? Evet. Ekran almıyor.
Parlıyor mu yine?
Hı.
Şuraya gidelim köşeye.
Bundan nasıl bakalım parlayacak mı? Bak güzel oldu şimdi. Biraz geri dön abi. Hah, güzel. Kemer takılı mı? Takılı.
dört kırk beş merkez elli dört on altı. Gri Toyota Corolla geliyor, otuz beş plaka. Emniyet kemeri.
Efendim usta.
Alo.
Şimdi insanlar çek.
Son adamı
Evet, arkadaşlarımız. Şu abiyle de çek beni abi, gel. Ünlü olalım.
Hocam siz ne için siz çekim yapıyorsunuz?
Haber.
Ha?
Haber.
Ha, bak ben... Ha? Nasıl işini?
Röportaj oluyor
Böyle çekiyorsun.
Ha,
ama ben onu görmüyorum ki şimdi.
Dur şimdi hemen ön kameraya çek.
Ön kameraya çek.
kırk sekiz A P S alındı.
Muğla Emniyet Müdürlüğü trafik ekipleri olarak e, son bir ay içinde Muğla Emniyet Müdürlüğü Trafik Şube Müdürlüğü olarak kazalarımızı en aza indirme adına gelişmeye çalışıyoruz. Buna bağlı neler yaptık? Öncelikle sokaktaki ekip sayılarımızı arttırdık. Bunun için ne yaptık? Bürolardaki personelimizin tümünü özellikle trafiğin yoğun olduğu öğleyin ve akşam saatlerini, sabah saatlerini arttırdık. İkinci olarak daha evvel de haber yaptığınız üzere motosiklet ekiplerimizi yani Şahin ekiplerimizi arttırdık ki bu bize daha hızlı müdahale, daha hızlı kontrolde ciddi faydalarını görmemize bağlı olarak. Bugün de e, uygulamasını sizin de görüntülediğiniz drone, artık bundan sonra Muğla Emniyeti'nin kendine ait bir drone ekibi var. Bu ekip ne yapacak? İlin çeşitli yerlerinde başta motosikletler diyorum. Neden motosikletler? İlimizde motosiklet sayısının araç sayısını geçtiği bir dönemi yaşıyoruz. Bu da doğal olarak kazalara karışan motosiklet sayısının da fazla olmasına, buna bağlı ölümlü ve yaralamaların artmasına sebep oluyor. Biz de buna en az minimize etme adına e, motosiklet ekiplerimizle, yani şahinlerimizle, drone ekiplerimizle, diğer motorize ekiplerimizle e, kontrolleri ve e, ekip sayısını arttırarak kazaları en aza indirmek istiyoruz. Ana amacımız Muğla Emniyetimizde e, Trafik Şube Müdürlüğü ekipleri olarak ilimizde kazalarımız, ölümlerimiz en aza insin, e, vatandaşlarımız bundan zarar görmesin. Amacımız bu. Bugün de ortalama drone ekibi drone uygulamasında altmış yetmiş araca şey yaptık, kontrol ettik. Buna bağlı kırk araca işte başta emniyet kemeri, kırmızı ışık e, ve telefonla görüşme olmak üzere farklı maddelerden e, araçlarımıza, araç sürücülerimize işlem yaptık. Bununla ilgili katılımlarından dolayı teşekkür ediyorum.